Yok oldu. Tam alnının ortasında.
Oy! İyi, eline sağlık ya.
O Ranger Raptor'u alabilsek çok iyi. Abi o direkt hazır geliyor değil mi oraya?
<laughs> Hadi. Bravo, helal be.
Tam alnının ortası.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman yerde.
O da orada, o da orada, o da orada. O da orada.
22 vurdum.
Sova da City'deydi. Eksi 114.
22 benden.
Pencerede. Pencere var. Double door burası. Helal. Yerini biliyorum. Helal.
B'yi vurdum.
Oğlum adamı bıçak atarken ne kadar zorlandım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Duman indi. Duman atıyorum. Böyle inersin. Spike yerinde. Dibine.
What the hell?
Tabanca.
Oh my god.
Daha ölmedi.
Spike yerleştirildi.
Nasıl amına koyayım ya?
Yaptığım ayıp.
Spike yerleştirildi.
Helal abim.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Abi iki val var. Çözersin.
Aldın abi.
Vuramadım.
Gitti. Aha. Helal. Sen çok iyisin be. Sen var ya, sen çok ince bir detaysın. Senin bülbüllere, billurlara, taşlara.
Abi sen nesin amına koy.
İki long var.
Garden'da. Geldiler.
Long'a basın istiyorsanız ama.
Evet, long'da var.
Batu'nun molisi var bu arada.
Tepe önünde.
Zaman oynayın. Batu'nun molisi var. Yoru hala eksi 80. MBK. O da low.
60 60.
Daha çözen yok.
Cypher 60.
Kankuşu yok adamın.
Ayakta kalan son
82 Gekko.
Cypher 60.
Bir düşman kaldı.
Bir can o da. Helal.
Beyler bravo size ya.
Be.
Bravo Batu, bravo Çağatay. Brimstone City. Harcadı. Kankuş yok.
Ah be, geri dönmez diye düşündüm onu.
Sivas önce.
Kankuş yok.
Yaraladı.
Yarım yarım. Yarım.
Nice, bravo Batu.
Ben mal gibi oynadım.
O neymiş lan? Açık.
Çok güzel, çok güzel.
Bir düşman kaldı.
Kafada.
Ben bu şey yapıyorum.
Çekilin yolumdan.
Düşman yerde.
Ayakta kalan son
Atlamış o da lan.
düşman kaldı.
Bendensin.
Oha amına koyayım. Elinize sağlık beyler.
Tabanca.
Elinize sağlık.
Spike A'da düştü.
Flash'ım var ha, istersen yaparım. Brimstone sadece lineup oynuyor.
Spike C'de düştü.
Lan niye sıkıştın? Nereye sıkıştın? Gitmedi lan karakter. Geçmiş oldu.
Nasıl ölmedi ya? Drone çıkıyor.
Yerleştirildi.
One bottom, one green box. 2 saniye görüşüm var. Bence under'da var.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Under'da.
Direktmiş ama. Adam düştü amına.
Vay. Abi ben
Ya abi.
Tamam, iki kişiler.
Neden?
Niye sattık zaten abi? Evet geçti. Hello.
Operatör. Atma. Bozdu bozdu bozdu.
Jet A'daydı bu arada. Jet A.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Hepsi burada.
Spike A'da düştü.